Merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir ürünlerini deniyoruz. Pofudu eti puf. Ondan kaç puanlarımı bilmiyorum. Abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlar da açık. Bakın dişlemiş çocuklar. Mayıs'tan işte. Arkadaşlar sizin için yiyorum. Bakın. Hepsini sırayı. Hepsini bitireyim. Yeter, dişim ağrıyor. Sonra çürütüyorum, yeter. Bu yok. Ondan puanım yedi. Hmm. Çok tatlı. Beğenmedim. Bence üç olsun. Arkadaşlar çok sıcak. Diğer hava durumu kırk beş elliye gidiyor. Arkadaşlar bıt bıt böğürtlenli böğürtleri aromalı yumuşak şeker deniyoruz. Bıt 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 bıt. Arkadaşlar oyunlarımı çekmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen sizin için bunları çekiyoruz. Siz izleyin diye. Arkadaşlar pıt pıt yiyen var mı? Alın yiyin. Bir dakika. Geldim. Ondan dört veriyorum. Çok yedim. Dişim acıdı. Ben pembe mi yedim? Bunu mu yedim? Anlamadım abi. Arkadaşlar yeter bence. Lütfen çok sormayın abi bunu çek, bunu yap, bunu yap. Yoruluyorum bak yeter ya. Arkadaşlar yutamıyorum ya. Yiyor, böyle yapıyorum gitmiyor. Arkadaşlar Minecraft dondurmamı yemeği çekmemi istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar saçım nasıl olmuş? Ondan kaç veriyorsunuz? Bence ondan on. Arkadaşlar ölebiliriz ekterme. Dünyanın en acı. Arkadaşlar animo yazın. Ondan kaç dedim. Arkadaşlar ekterme deniyoruz. Çok acı olabilir. Ölebilirim. Hastaneye gidiyor olabilirim. Arkadaşlar animo yazın. Ben abunu kattım biberin içinde, dünyanın en acı biberine kattım. Isırdım mantı, mantı Doritos'tu da benim sürpriz yumurtalı da ben. Hmm, çok acı arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bunu. Bunu yiyeyim lan, bu kırık. Ha. Hmm. Çok güzel değil. Ben yiyeyim önce. Hmm. Çok güzel. Acısı çok acı. On numara. Bir tane daha yiyelim. Arkadaşlar şunları A yüz birden alın. Ey buna ne lan? Hiç güzel değil yalnız. İlkinde dedim çok güzel. iki puan veriyorum buna da. iki puan. Arkadaşlar bay bay, abone olmayı unutmayın. Bay bay.